Nostradamus'tan bilgi istiyordu kardeşimiz. Tamam, ben de sözünü yapacağım. Mars ve Asa bir hizaya gelecekler. Yengeç altında felaket getiren bir savaş. Kısa bir süre sonra yeni bir kral kutsanacak. Yeryüzüne uzun süre bir barış gelecek. Mehdi'den bahsediyor.
Maşallah.
Bütün bu dedikleri oldu. Oluyor. 1990'ların sonlarında diyor Nostradamus, İnsan kurumlarının çökmesiyle, yani partiler, inançlar, düşüncelerin çökmesiyle, işte komünizmin, faşizmin çökmesiyle, gelecek yüzyılın başındaki süre ise insanlığın yaşam şeklini yeniden düzenlemesiyle, insanın yaşam şekli yeniden düzenlenecek yüzyılın başında diyor. 1990'larda diyor bunu.
Evet.
90'lar için. Düşünce biçimlerinin programlanması ve politik kurumların düzeltilmesiyle geçecek. Yani bunların düzeltilmesi, düzenlenmesiyle geçecek. Bu da 2025 yılı civarında Dünya Devletler Federasyonu kurulmasına yol açacak. Dünya hakimiyeti olacak diyor. 2025'te. Biz ne diyoruz?
Evet.
İsa Mesih'in zamanı, Mehdi'nin vakti, dünya hakimiyeti 2025'ler diyoruz.
Evet.
Nostradamus da aynısını söylüyor.
Maşallah.
Nostradamus'un ikinci mektubunda şöyle diyor. Dünyadaki tüm dinlerin arasında farklılıkların olmadığı, bak tüm dinlerin arasında farklılıkların olmadığı, hepsinin aynı kaynaktan geldiği, hepsinin İslam dini olduğu ve tek bir spiritüel kaynağı olduğu anlaşılacak. Yani Allah'tan geldiği anlaşılacak. Mehdi devrini bahsediyor. Mehdiyeti anlatıyor. Dünyamızı bekleyen büyük fiziksel değişiklikle ilgili bilgiler veriyor Nostradamus. Sırada önce bir güneş tutulması var. Peygamberin dedi işte ay ve güneş tutulmaları. En karanlık ve kapalı güneş tutulması. Kimi zaman büyük bir depremle, Peygamber ne diyor? Büyük depremler olacak diyor. Aynısı oluyor.
Evet.
Kimi zaman Babil'in egemen oluşuyla, Irak'ın egemen oluşuyla.
Evet.
Mesela Irak bir yıkılıyor, bir egemen oluyor. Bir yıkılıyor, bir egemen oluyor.
Sonra kavmin arasından o günlere değin çıkmamış biri çıkacak. Tüm Hristiyan kilisesini yenileyecek. Sınırlara bölünmüş ve parçalanmış olan insanlar arasında büyük bir barış, birleşme ve geçim ortamı sağlanacak. Bu barış çeşitli hükümetlerce öylesine perçinlenecek ki, hükümetler de bunu destekleyecek diyor. Farklı dünya görüşlerine mensup savaş çığırtkanları aşağılanarak, savaşlar ortadan kalkacak, savaşı teşvik eden çığırtkanlar aşağılanacak. Güçleri elinden alınmış bir durumda olmaya mahkum kalacaklar. Savaşçılar. Bilge rolüne çıkan Kuduz'un imparatorluğu ele geçirilecek. Yani Deccal'in, Deccal ne diyor? Bilgi havasında çıkıyor değil mi Deccaliyet? Komünizm bilgi havasında çıkıyor. Ama kan saçıyor, dehşet saçıyor. İmparatorluğu da ele geçirilecek. Yok edilecek inşallah. Wang Nine. Wang Nine. Wanga Nine. Biz kısaca Wang diyelim canım, konu kapansın. 2043'te Müslüman bir devlet yeniden Avrupa'nın tek hükümdarı olacak.
Maşallah.
Biz ne diyoruz? Aynısı. Dünya hakimiyeti. 2046'da tedavi edilmeyecek organ kalmayacak. Ömürler uzayacak diyor Peygamberimiz. Hastalıklar kalkacak, ömürler uzayacak diyor. Bak, hastalıklar kalkacak, ömürler uzayacak. Ne diyor? 2046'da tedavi edilmeyecek organ kalmayacak. Geliştirilen yeni buluşlarla hastalıklı organın aynısı yapılacak. Bu kök hücreyle yapılıyor şu an. Aynısı. 2097 yaşlanma hastalığının tedavisi bulunacak. Çabuk yaşlanmanın önüne geçilecek. Ömürler uzayacak demedik mi? Aynısı.
Hocam Baba Vanga için kullanılıyor. Görme engelli Bulgar kahin Baba Vanga için.
Vanga Nine olarak geçiyor.
Vanga Nine olarak da geçiyor.
Vanga Nine.
Evet.
Ninelikten ne alakası varmış ya?
Öyle diyorlar.
Bir daha anlat bakayım.
Görme engelli Bulgar kahin Baba Vanga.
Baba Vanga ama o daha böyle okkalı bir ifade ya.
Evet.
Baba Vanga değil mi?
Evet.
Bulgaristan hocam.
Bulgar Baba Vanga.
Evet.
Bak o da aynısını söylüyor. Peygamber ne diyorsa onlar da aynısını söylüyorlar. Yarın madem muhabbet bunun üstüne gidiyor, daha da genişletelim.
İnşallah.
İnşallah.